Herkese günaydın. Bakın şöyle bir ekmek hamuruyla sizi karşılıyorum. Sabah saat sekizden beri ekmek mayalıyorum. Sesini düşürelim. Sabah sekizden beri ekmek mayalıyorum bacım. Mavi Mutfağın tarifine göre yaptım. Ee, işte önce mayasını hazırla, mayala. Sonra bir yandan işte ek, hamurunu yap, köşede beklet, sonra mayayla hamuru birleştir filan derken tam üç aşamadan geçti. <laughs> Dördüncü aşama tepside yarım saattir şöyle mayalandırdım. Ama gerçekten o kadar güzel tosuncuk oldular ki şimdi bismillah diyorum ve ekmeğimi çiziklerimi atacağım. Çok merak ediyorum. Korona döneminde bir kere bile ekmek yapmadım. Ben böyle herkesin yaptığı şeyi hemen anında <laughs> yapanlardan değilim. Ne oluyor? Ee, kapitalizm sürüsüne katılanlardan değilim pek. Normalde jiletle kesin, bıçakla kesmeyin diyorlar tarifte ama şimdi ben e, sürekli ekmek yapan biri olmadığım için bacım ben şimdi jileti nereden bulayım? O yüzden şöyle derin bir kesik şöyle atacağım. Of. Bakın yalnız gerçekten mayasını güzel almış. Yani inşallah içi de pişer. Böyle çiğimsi kalmaz. Şuradan da şöyle bir çizgi atalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok merak ediyorum. O korona döneminde gerçekten bir kere bile ekmek yapmamıştım. Çünkü zaten hani ne bileyim. Yani ben ekmek yemiyorum. Çoluk çocuk olmasa da olurdu yani. Şimdi şöyle suyla yoğurt falan yapanlar var. Ama çoğunluk iki gündür full video izliyorum. Suyla ıslatıyor ekmeği. Sonra hakiki fırıncıların videolarını falan izledim, buldum. Gerçekten fırıncılar da pıs pısla su fışkırtıyorlar. Su püskürtüyorlar, fışkırtmıyorlar. Püskürtmekle fışkırtmak arasındaki fark çok büyük. Yalnız şu arası güzel oldu. İnşallah da güzel kabarır. Bakayım. Ben de merak ediyorum. Şimdi yaklaşık kırk elli dakika pişecekmiş. Fırının içine suyumu da koydum. Önceden denildiği gibi fırınımı da ısıttım. Altına bir kapla suyumu da yerleştirdim. Su hatta şu an fokur fokur kaynıyor. Çünkü suyun buharıyla pişmesi gerekiyormuş. Korona döneminde zaten büyük ihtimalle yüzde doksan hepiniz ekmek yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Tarifin iki katını yaptım ben. Çünkü onun tarifinde küçük minnak ekmekler oluyordu. Ama ben şu baya baya büyük ekmek yapmak istedim.
Bakacağız. Bugün böyle kahvaltımızda hep ekmek üstü sürmelik olacak. Dün alışverişimi göstermemiştim. Yunanlardan ee, şey aldık. Mezeler aldık. Ekmek üzeri dip meze. Evet, böyle bu kadarcık. Şimdi bunu fırına gönderelim. Ve bakalım nasıl bir şey olacak. İçi nasıl pişecek. Vallahi ben de çok merak ediyorum. Şimdilik <laughs> güzel görünüyor ama. Yani inşallah içi çiğ falan kalmaz. Güzel pofidik pofidik. Şöyle göz göz bir ekmek olur.
Evet, şurada iki sos hazırladım. Diğer soslarımız hazır. Ay bakar mısınız?
Şu yarılmadı. Ne oldu bilmiyorum ama orada bir birleşme yaşadı. Ama bu bildiğin oldu ablası ya. Bildiğin oldu bu ya. Le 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 le. <laughs> Şey ama daha bir yirmi yirmi beş dakikası var. Yavaş yavaş. Ve piş bakalım sen. O ara ben de şöyle şu soslukları hazırlayayım. Kaselere koyayım. Dört tane yumurtadan omlet yapacağım. En son tereyağlı omlet. Şimdi şunu kendim yaptım. Avokado, soğan. Sadece avokado ve soğan. Pul biber. Az limon sıktım. Tuz ve karabiber. Şu an en büyük acı benim için o ekmekten yiyip yiyemeyeceğimi bilmek. Çünkü ben hamur işi çok dokunuyor. Hele ki de böyle sıcak. Neyse, yiyebildiğim kadar. Şuraya kendim acuka yaptım. Cevizim yoktu, fındık koydum. Hepsini koyayım mı şöyle? Bunda da yine soğan, sarımsak, biber salçam yoktu. O yüzden onun eksikliği birazcık belli. Şaşlik sos koydum içine. Tuz, karabiber, pul biber, acı biber. Ondan sonra şunları ben şimdi birazdan sereceğim. Çok az bir şey kimyon. Burada da Yunanlardan aldıklarımız var. Şöyle peynirli, krem peynirli, şöyle bol baharatlı, acılı bir ezme. Oh! Turgut şöyle karides, soslu karides aldı. Ee, şu da patlıcan ezmesi.
Bu da beyaz peynirli, işte süzme peynirli, beyaz peynirli, baharatlı, değişik soğanlı, ha bol soğanlı, soğan, sarımsak falan var içinde. Öyle bir sos. Ve benim en vazgeçemediğim kuru domates. Tabii şu an ellerim battı gitti. Her biri için bir, iki, üç, dört ee, ayrı bir şey çıkarayım bir dakika. Tatlı kaşığı. Bitmedi, bitmeyecek. Dur bir dakika, siz şuraya alayım. Bitmedi, bitmeyecek. Aç. Oh la la. Çok iyi. Sadece şu soslara, şu torbaya yirmi yedi euro para verdim dün. Şaka gibi. Hmm. Kutuları atmayacağım. Çünkü birazdan kutularını geri koyacağım. Ağızlarını yıkayıp silip yani o kısımları. Aa, aa, çok güzel koktu. Aslında bunu daha büyük bir kase alabilirdim sanki. Neyse. Evet, Hanefi mezhebine göre yemek caiz değil ama kocam ve oğlum seviyor. Burada Şafii mezhebine uyuyoruz. <laughs> Denizden babam çıksa yerim demiş. Üstad. Bir tane kaşık yapayım. Bitmedi, bitmeyecek. Bunun Hmm, çok iyi. Onun tadına bakmamıştım dün. Harika. Evet, şöyle soslarımız hazır. Şöyle de diğer hazırlıkları da yaptım. Şimdi ekmeğimizin son on on beş dakikası kaldı. Evet, geliyor. Geliyor, geliyor. Evet, şu ses çıkacakmış. Şimdi çok merak ediyorum ama çok sıcak. Bismillahirrahmanirrahim. Altı da pişmiş. Evet, şuraya alalım. Hatta altına şey koyalım. Altı şey kalmasın. Bence. Bence mantıklı. <laughs> Ne kadar işe yarar bilmiyorum ama annem seni yerim. İnşallah içi de güzel olmuş. Şu an bastıramıyorum çıtırlığını anlamak için. Çünkü böyle bir yarım saat beklemesi gerekiyormuş. Bakın.
Ez nerede?
Oh!
Anne.
Wow, ıslak mendil.
Hı hı.
Nerede? Oturma odasına bak.
Tamam.
Ses. Çıtır. Yok, ben dayanamam, keseceğim ama bunu. Şöyle omlet çırpıyorum. Çok az tuz. Çok az çeşni koydum sadece. Ee, babacığın istediği Papa Magdes. Baban aldı dün. Çocuğum kısa çaplı bir şok geçirdi çocuğum. Ben de seni kaybettim, ağlarım şimdi. Gassal'ı izlediniz mi arkadaşlar, Gassal'ı? Bütün ülke şu an içim yanar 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 türküsüyle yanıyor. Şu an asıl olaya geçiş yapmak istiyorum. Ekmeğimi acaba şu ekmek bıçağıyla mı doğrasam?
Abi bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Önce şöyle yapayım. Dur. Anam çok sıcak kız. İnşallah hiç pişmiştir. Hey! Hiç beklemiyordum. Oha çok iyi. Evet. Omlet de hazır. Güzel bol tereyağlı. Sıvı yağ koymadım hiç. Ay şimdi üstüne şnitlaf güzel giderdi ama şnitlafım yok. Bakın ekmeğimin içine. Vay be. Aferin kız sana. Yani korona döneminde zaten herkes yapmıştı. Herkes de çok güzel yapmıştı. Çok sıcak yalnız. Bir ben denememiştim o zaman. Yalnız ekmeğin içini göz gözlüyor. Maşallah maşallah.
Bir şey söyleyeyim mi?
İki koca ekmekten bu kaldı bacım. Bakın dinlendikçe daha da güzel oldu. Tabii ki püf noktaları var. Demin Instagram'dan Hatice abla yazdı. Dedi Özlem o dedi katlama işini üç dört kere dedi yaparsan dedi daha da bir güzel dedi göz göz oluyor. Dedim tamam yarın da öyle deneyeceğim. Bakın güzel oldu kız. Bu kaldı vallahi. Sıcağı hale gitti ekmek. Evet canlarım benim. Vallahi ben gene mutfaktayım. Yok benim biri bana beddua etmiş mutfaktan <laughs> çıkarsın diye. Neyse şaka bir yana. Ay var ya şu dibine iyi böyle yapıştı. Ha buna bir soğan attım. Acayip güzel karamelize olur. Şöyle et kavurdum. Yine dünkü vlogda yapmış olduğum yemeğin kıymalı versiyonunu yaptım. Şöyle bu sefer de kıymalı versiyonu yaptım. Dün çoluk çocuk onu yedi bacım. Çok beğendiler. Böyle Alman tarzı bir yemek işte. Anam. Peçete yapıştı. Bir de bu bacınız ekmek yapmalara doyamadı. Şimdi de bazlama yaptım. Altı da böyle küçük küçük yaptım. Şöyle büyüklükte küçük küçük olsun dedim. Bunu alayım şuradan. Bacım neyim ben? Ha, ekmek queen mi? <laughs> Şimdi ben böyle söylüyorum diye böyle gıcık olacak olanlar var. Acayip bir şekilde gıcık olanlar var. Bakın. Vallahi mis gibi ekmeğim. Oh. Şimdi şöyle bana bana. Allah'ım yumuşaklığa bak ya Rabbim. Bak. Hı, acayip de kızarım normalde video çekerken ekmekleri şöyle büzüştürene. İşte kimi kınarsan başına gelirmiş ya. Neyse yapacak bir şey yok. Hii, <laughs> Kız gitti. Tövbe estağfurullah. Neyse bir şey olmaz. Bu, bu yemeğimiz. Ortaya iki tabağa koydum. Herkes ortadan yesin köy usulü. Ama böyle bir yemeğimiz oldu. Bu da böyle etimiz oldu. De haydi bize afiyet olsun. Bir de soğan doğrayacağım şimdi. Soğanla turşu koyacağım. Yeter mis. Daha ne olsun.
Evet arkadaşlar, günü şöyle meyve tabağıyla kapatmak istiyorum. Ee, şu tarafa geçin, babanızın yanına doğru, o da yiyecek. Benden bizden bugünlük armut, mandalin, iki çeşit elma.
Bu ne? Armut.
Şu tarafa doğru alın. Oğlum niye bunun üstüne oturuyorsun çocuğum ya?
Oturamam mı?
Çekilin bakayım. Alın öyle oraya doğru yanınıza.
Anne meyve alabilir miyim?
Koyun oraya.